Necla, hayal bile olsan dur orada. Gitme sakın. Kızım. Necla, gitme.
La çok sevinecek.
Sevinilmez babam. Şuna bak gıcır gıcır maşallah. İşte bizim çocukluğumuz kıtlık kıran geldi geçti. Bir de şuna bak.
La biz çocukluğumuzdan müşteki değilik. Ama ahir ömrümüzde bu mihnet. Bir padişahla bir sultanı varmış. Bilin. Bunlar Köroğlu Ayvaz bir başlarına yaşarlarmış. Bir gün padişah vüzerasını çağırmış. La demiş bu can sıkıntısı, bu ufunet öldürecek beni. Ne yapın edin buna bir çare bulun.
Ya.
Akla evvelin biri atılmış. Aman padişahım o kolay demiş. Yapın altın bir top. Sultan Hanım size atsın, siz o atın. Bakın görün gam kasavet kalıyor mu?
O altın top.
He.
He, dur hele he.
Ertesi ay padişah aklı evveli çağırmış. Ulan gavat demiş. Bu akılları bize verdin. Ben topu Sultan Hatun'a attım. Hatun'un kafası kırıldı. Hatun bana attı. Benim kemiğim çatladı. Bu nasıl bir iştir? Aklı evvel aman padişahım demiş. Biz mecaz konuştuk. Altın top dediysem çocuk yapın dedim. Çocuk ya. Hakikaten efendi bunlar yapmışlar çocuğu. Ne gam kalmış ne kasavet. Hepsi uçmuş gitmiş. La şu deniz kız geldi geleli. Sabahları yataktan <laughs> böyle kalkasım geliyor ha.
Eyvallah. Hanımım bile onca gamı kasaveti attı üstünden. Bir gayret, bir şevk maşallah.
La iyi oldu, iyi oldu, iyi oldu.
Mürsel Ağa!
Necla!
Mürsel Ağa!
Yavrum! Necla! Necla!
Nerede o?
Ne yapacaksın babanı çok mu lazımdı? Az dur hele.
Babamı demedim, Mürsel Ağa dedim. Mürsel Ağa!
Sen de sen de demesen de o senin baban. Hoş geldin abla.
Bakıyorum da son günlerde herkesi pek bir hoş karşılıyorsun.
Necla kızım aç mısın?
Ne demek istiyorsun?
Manzaralı yerlerde görüyorum seni diyorum. Kırıştıracaksan bari değilsin. Yüzbaşı filan bul. Uzman jandarma da neyin nesi?
Sendin o.
Evet bendim. Seni ahlaksız. Rezil.
Sen bana ahlak dersi veremezsin, tamam mı?
Ya Necla, Necla, Necla.
Ulan çekil. Lan nasıl, nasıl yaparsın bunu ha? Ya bu evde sakladığınız askerler? Hiç mi onur kalmadı sizde? Ben hiç mi bir satır bir şey anlatamadım size?
Necla ben dedim ama yaralıymışlar. Baba da onlar...
Babam değil o benim. Mürsel Ağa! Mürsel Ağa!
Necla kurban olayım. Sen hiç, hiç kuşkum kalmadı artık, çıldırmışsın sen.
Çık dışarı!
Ne oluyor Teslime nene? Niye bağırıyorsunuz?
Necla gelmiş midir? Al başına belayı.
Kim bu nene? Ne oluyor?
Yok bir şey boncuğum yok.
Gel canım sen bana.
Ana, bu çocuk kim?
Bir Allah'ın öksüz bizde barınıyor.
Kaç yaşındasın sen?
Altı buçuk.
Hadi canım yat sen. Hadi.
Her şeyimi kaybettim ben. Her şeyimi verdim.
Elimde bir tek savaşma gücüm kaldı. Sadece nefretim. Onu da mı alacaksınız benden? Onu da mı alacaksınız? Ama onu size vermeyeceğim.
Kaybetme o zaman her şeyi. Gel. Her şeyi bırak, yeniden kur o zaman hayatını.
Tabii ya. Gelir otururum buraya. Eniştem de gelir. Senin büyük aşkın.
Saçmalama Necla.
Akşam hep beraber yemek yeriz. Enişteciğim derim. Üniformana azıcık ayran dökülmüş. Silivereyim hemen.
Nihan, Necla sen ne söylüyorsun?
Bu seni hiç ilgilendirmez, tamam mı? Sana ne bundan?
Ben onunla savaşıyorum. Kalın kafalı. Anlamıyorsun değil mi? Ben onunla savaşıyorum.
Necla, Nihan, yeter artık.
Mürsel Ağa. Nerede o? Mürsel Ağa! Mürsel Ağa! Çık dışarı! Mürsel Ağa!
Buradayım. Bu adama baskın vermeye başladın. Git evimden. Hadi.
Benim savaştığım askeri sen koynunda saklıyorsun. Mürsel Ağa.
Ne yapacağımı gönlümden başka kimseye sormadım ben. Sana da sormam. Git buradan. Burada işin yoktur. Hadi.
Ah, Necla yapmayın ne olur.
Sen askere uşaklık ediyorsun. O çok değerli kızın da ne hatlar işlediğini ona sor istersen.
Yeter.
Necla. Hadi Necla. Gitmemiz lazım hadi.
Dur Ethem. Bu hesap bu akşam burada görülecek.
Nihan. Ne diyor bu?
Konuşsana. Anlat onlara. Hadi.
Hadi Necla hadi. Hadi gitmemiz lazım hadi.
Söyle ona. Tezkeresini ben vereceğim onun. Ona söyle. Onu tabuta koyup anasını ben yollayacağım. Söyle ona.
Hadi gitmemiz lazım hadi.
Ona söyle. Söyle.